Herkese merhabalar dostlarım. Herkese iyi pazarlar, selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Geçen haftalarda iki kere oylamada kaybetmiş ama benim de ısrarla yapmak istediğim bir video vardı. Dobruca Türkleri. Bu haftaki konumuz Dobruca Türkleri. Eğer sizin de videosunu yapmamı istediğiniz bir konu varsa mutlaka yorumlarda yazın. Ben de ortaya güzel bir şey çıkarabileceksem, hazırlayabileceksem eğer seve seve yaparım sizler için. Ayrıca sizlerden özellikle kaybolmuş Türk toplulukları, unutulmaya yüz tutmuş Türk toplulukları serisini eş, dost ve yakınlarınıza göndermenizi rica ediyorum. İzlemenizi ve like atmanızı rica ediyorum. Çünkü unutmak dünyadaki en kötü şeydir. Kendi benliğimizi, Türklüğümüzü unutmamalıyız ve sahip çıkmalıyız. Benim öncelikle üst kimlik anlayışım Türklüktür. Ben üst kimliğimi öncelikle Türk olarak tanımlıyorum. Siz bu kimliği başka şekilde tanımlayabilirsiniz. Buna saygı duyuyorum. Sizin de aynı saygıyı duymanızı bana bekliyorum tabii ki de. Bu şekilde sadece bunu hatırlatmak istedim. Bu arada şimdiden izlediğiniz için ve like atacağınız için çok teşekkür ederim. Neyse dostlarım, konumuz Dobruca Türkleri. Karadeniz ile Tuna Nehri arasında günümüzde Romanya ve Bulgaristan sınırları içinde bölünmüş olan Dobruca, Romence, Dobrogea, Bulgarca'da ise Dobruca, tarih boyunca birçok göçmen topluluğa ev sahipliği yapmış stratejik bir kavşak bölgedir açıkçası. Özellikle Osmanlı dönemiyle birlikte Türk ve Tatar kökenli nüfus adeta bu topraklara kök salmıştır. Dobruca Türkleri zengin tarihsel mirasları, dil ve kültür izleriyle beraber benzersiz bir etnik yapı oluştururlar. Bu videoda göç yollarını, etnik kökenlerini, demografik yapılarını, konuşulan dillerini, türkülerini, repertuarlarını ve günümüzdeki din ve etik kimlik algılarını derinlemesine inceleyeceğiz. Haydi o zaman konumuza yavaş yavaş giriş yapalım. Dobruca'nın kuzey kesimi Romanya'ya, güney kesimi ise Bulgaristan'a aittir. Romanya'da özellikle Konstanta ve Tulcea illerinde, Bulgaristan'da da Dobriç ve Silistra çevresinde yaygın olarak yaşarlar. Kıyı bölgelerinde yoğunlaşan bu nüfus, Tuna Deltası'nın ve Karadeniz kıyılarının stratejik önemi nedeniyle tarih boyunca tarımsal ve ticari hayatta aktif roller üstlenmiştir. Videodaki haritalardan da göreceğiniz gibi tam kaplayamadım haritaları ama tam yapamadım çünkü haritalar hep diklemesineydi, yanlamasına değildi. Ama detaylı bakarsanız iyi kötü anlayacaksınız. Yarısı Bulgaristan'da, yarısı Romanya'dadır.
Dobruca bölgesine Türk göçü farklı zamanlarda ve farklı kökenlere göre katmanlı bir yapıyı arz eder. Yani şöyle söyleyeyim, önce on üçüncü yüzyılda Selçuklu mensupları ikinci Kaykavus liderliğinde Bizans davetiyle yerleştirilmiştir. Bu yerleşim Sarı Saltık gibi derviş yoluyla gerçekleştirmiştir. on dört ve on beşinci yüzyılda bölge Osmanlı egemenliğine girdikçe Anadolu ve Balkan coğrafyasından gelen Oğuz, Kuman, Peçenek gibi Türk boylarının yanı sıra Kırım'dan geniş Tatar grupları da bölgeye yerleşmiştir. Özellikle bin beş yüz on iki, bin beş yüz on dört ve bin yedi yüz yetmiş bin yedi yüz seksen dört yılları arasında Kırım'dan gelen yüz binlerce Tatar Osmanlı destekli göç politikalarıyla Dobruca'ya göç ettirilmiştir. Bu katmanlı yerleşim bölgeyi zamanla kültürel olarak Osmanlı Türk kimliğine büründürmüştür. Bölgeye dair isimler konusunda birkaç tez öne çıkarılmıştır. Bunları açıklayacağım şimdi size. En yaygın kabul gören görüşe göre ismini on dördüncü yüzyılda hüküm süren Despot Dobrotitsa'dan almaktadır açıkçası. Bu sav Despotate of Dobruca literatüründe zikredilir. Diğer teoriler arasında Slavca Dobro iyi kelimesiyle Cuman, Türkçe, Bucak, bölge ya da İdrisi gibi kaynaklarda isimlendirilmeye örnekleriyle Türk kökenli bir toponimden geldiği gibi görüşlerde bulunur. Yani Dobruca ya liderin ismine ya da dinsel, kültürel bileşenleri işaret eden çok katmanlı bir isim mirasına sahiptir açıkçası. Modern Dobruca Türkleri temelde üç ana etnik akışın melezidir. Birincisi dostlarım, Bizans'tan gelen Anadolu Selçukluları ve dervişler, Sarı Saltık ve beraberindekiler İzzettin Keykavus döneminde ilk çekirdek grubu oluşturmuşlardır. İkincisi ise Kırım Tatarları. on altıncı yüzyıl ve özellikle on sekizinci yüzyılda gelen büyük göç dalgasıyla Tatar nüfusu belirginleşmiştir. Üçüncü ise Oğuz, Kuman, Peçenek, Polevets gibi Orta Asya'dan Balkanlara hareket eden Türk boyları etnogenez sürecine katkıda bulunmuştur. Yani bu kozmopolit etnik sentez hızlı homojenleşme süreciyle Türk kimliğinde birleşmiş. Osmanlı döneminde tüm unsurlar ortak din, Sünni İslam, dil ve kültürel pratiklere batılı kimliklerden ayırmıştır.
Dobruca'da konuşulan Türkçe büyük oranda standart Türkiye Türkçesidir. Ancak kimi yerleşimlerde özellikle Kırım Tatar göçmenlerinin etkisini taşıyan Kırım lehçesi nüfus arasında izlenebilir. Yani duyabilirsiniz. Osmanlı sonrası eğitim ve medya etkisiyle Romanya'daki Türkler İstanbul ağzına yakın bir Türkçe kullanırken Bulgaristan'dakiler resmi ortamda Bulgarca'ya da hakimdir. Ayrıca aile içinde Türkçe sürdürülür. Unutulmamalıdır ki kültürel aidiyet dil aracılığıyla canlı tutulmaktadır. Bu yüzden aile içinde Türkçe öğrenmek mecburidir. yirminci yüzyılda yapılan saha çalışmalarına göre Dobruca Türk-Tatar toplumlarında kimlik dini aidiyetten etnik kimliğe doğru evrilmiştir. Bu toplumlar her ne kadar Müslüman kimliklerini korusa da kendilerini Türk veya Tatar olarak tanımlar. Vakıflar, camiler, derviş türbeleri ve türküler gibi kültürel öğeler aidiyetin din kadar etnik dayanışma unsurlarını da işaret eder. Özellikle Osmanlı sonrası dönemde kimlik mücadelesine dair eserler ve yer adları, Anadolu köyleri, Sarı Saltık türbeleri öne çıkar. Romanya'da iki bin on bir nüfus sayımına göre resmi Türk nüfusu yaklaşık yirmi iki bin beş yüzdür. Ancak Tatarlar da ayrı sınıflandırıldığı için gerçek sayı elli beş bin ile seksen bin arası olabilir. Bulgaristan'da Dobruca ve Silistra civarında yaklaşık on bin ile otuz bin civarı Türk topluluğu bulunmaktadır. Göç, asimilasyon, ekonomik baskılar bu sayının dalgalanmasına neden olmuştur. Toplamda günümüzde Romanya ve Bulgaristan'daki Dobruca Türk nüfusu resmi verilere göre otuz beş bin görünse de gerçek sayı göçmen soydaşlar ve kimlik bireylerle birlikte seksen binin üzerinde olabileceği tahmin ediliyor. Dobruca türkülerinde üç ana stil göze çarpar dostlarım. Bunlardan birincisi ağıt ve uzun hava tarzında slow eserler. Özellikle tar, bağlama gibi sazlar eşliğinde icra edilir. Kırım melodileriyle de harmanlanır. İkincisi ise derviş ve tasavvufi ezgilerdir. Sarı saltık gibi figürlere atfedilen nefes tarzında dini mistik eserlerdir. Üçüncüsü ise halk türküsü. Toplumsal yaşamın, göç hikayelerinin anlatıldığı halk eserleridir. Ritim gezileri ve Alan dansları Ruka, Suborenska gibi icra edilir. Önerebileceğim bir slow parça formatı bağlamayla başlayan, ardında enstrüman Kırım havasıyla kayan ruhani motifli bir düzenlemedir açıkçası. Videoda bu müzikal çeşitliliklere örnek birkaç parça yerleştirmeyi çok isterdim aslında ama maalesef ki dostlarım biliyorsunuz YouTube'da eğer ki böyle bir şey yaparsanız karşıdan izinsiz ve ben de bunu izin alabileceğim kişilere ulaşamadığım için telif hakkından dolayı sizlere paylaşamıyorum ama isterseniz YouTube'da kendiniz arayıp bulabilirsiniz tabii ki de. Tüm derlediğim bilgileri sizlerle paylaştım dostlarım. Yavaş yavaş videomun sonuna geliyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Dobruca Türkleri yüzyıllardır Balkanların kalbine kök salmış kültürlerini, dillerini ve geleneklerini büyük bir özveriyle yaşatmış bir topluluktur. Onların hikayesi göçlerin, mücadelelerin ve direncin hikayesidir. Bugün hala hem Türkiye'de hem Dobruca topraklarında bu mirası yaşatanlara selam olsun. Bu videoda onların izini sürmeye çalıştık birlikte. Eğer siz de bu kadim kültürün yaşatılmasına katkı sağlamak istiyorsanız videomu beğenirseniz kanalıma abone olup beni de takip edersiniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Bunu da hatırlattığım için kusura bakmayın. O zaman her videomun sonunda söylemiş olduğum gibi ben Çağrı, daha güzel bir dünyada, daha sevgi dolu bir dünyada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.